Bugün size doğayı anlatacağım. Doğa böyle işte. Ondan sonra size burada bir olay yaşadım. Onu da anlatayım. Ben yaşamadım. Başkaları yaşadı. Bu olayda Yebe eniştem var. Yebe eniştem hep şey yapar. Yani saat 1-12 gibi dışarılara ya da şeyde gezer. Ondan sonra geldiğinde bir kere domuz gördü. Ondan sonra şu tarafta ya da bu tarafta halamlar şey gördü. Yılan, ölmüş yılan gördü yani. Ondan sonra kardeşimi göstereyim size. Bir de kardeşim. Kardeşimi göstereyim. Ondan sonra da benim Mehmet eniştem var. Eniştem de motorla gelirken şey gördü. Domuz gördü. Ondan sonra motorla ben daha çok korkarım. Yani şeyle korkmam. Yani arabayla korkmam. Yani bizden kaçıyor ama ben yine de korkuyorum arkadaşlar. Burada bir şey çay var. Buna çay deniyor. Ondan sonra göl deniyor. Dere deniyor. Ondan sonra arkadaşlar bir de size şurası var ya arkadaşlar. Babaannem oraya derdi ki orası sizin eviniz derdi bize. Ondan sonra bir gün babaannem evde şey gördü. Akşam saat 6-5 gibi. Açtı pencereyi. Ne görsün? Domuz görsün. Domuzdan biraz şey gibi ben korkuyorum. Evde görsem yine korkarım. Bir kere de tilki sesi gördüm. Tilki sesi duydum arkadaşlar. Yebezim tilki sesini çok güzel yapıyor arkadaşlar. O yaptı, onu da ben görmeyi çok istiyorum tilkiyi. Ama göremedim o zaman arkadaşlar. Böyle çay var. Ağaçlar var. Şu ağaç var ya arkadaşlar. Üstüme düşecek diye çok korkuyorum. Öyle. Ondan sonra buraya da şey diktiler. Direk dikecekler. Akşamları çok şey yani. Kara oluyor. Ondan sonra buradan yani bu yerde yani ormanda şeyler var arkadaşlar. Domuz var, bozayı var. Ondan sonra tilki var, tavşan var ve benzeri diyelim. Ve benzeri çok şey var arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşürüz.